10. Ayet. Allah bize yeter. Bismillahirrahmanirrahim. فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللّٰهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ. Tevbe Suresi 129. Ayet. Anlamı: Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yüz çevirirlerse de ki, Allah bana yeter. Ondan başka ilah yoktur. Ben sadece ona güvenip dayanırım. O, yüce arşın sahibidir. Ayetten öğrendiklerimiz: Kainatı yaratan ve yöneten Allah'tır. Dost ve yardımcı olarak Allah yeter. Mümin doğruları ifade ettiği için çevresi tarafından eleştirilse bile yalnız kalmaktan korkmaz. Peygamber Efendimiz karşılaştığı bütün zorluklara rağmen Allah'a olan güvenini yitirmedi. Mümin her zaman Allah'a güvenendir.